Bir pazartesi günü yine Kırgızistan'dan şöyle herkese selamlar diyerek başlarım. Gündem yine sıcak, yine bizim aleyhimize olan bir tablo var. Aslında toparlıyorduk. Ethereum ilk kez Bitcoin'e karşı hafif de olsa bir üstünlüğü ele geçiriyordu. Altcoin'ler özellikle dominansının geri çekilmesiyle yukarı yönlü hareket ediyoruz, mediyoruz derken yine kötü bir haber geldi. Bu haberlerde nedense hep altcoin'leri yerin dibine sokuyor diyeceksiniz. Haklısınız. Bybit'in hacklenmesi piyasaları geriletti. Özellikle zaten Bitcoin'de 100 bin bandını, 102 bin bandını dikkat çekmiştik. Oraya tam böyle ramakkala oradan bir satış baskısı yedik ve özellikle bugün itibariyle de dominans kısmına baktığımızda bir 61 bandının üzerinde bir dominans tablosu var. Ethereum tam böyle Bitcoin'e karşı hareketlendi derken bu sefer tekrardan oradaki range'i aşağı doğru kırmış durumdayız. Sürekli karamsarlık var. Evet, Bitcoin 2-1 düştü, altcoin'ler 2-3 düştü. Bitcoin 1 çıktı, altcoin'ler yine düştü. Bu karamsar tablodan, bu karamsar dünyadan çıkacak mıyız? Herkes altcoin rallisi ümidini kaybetmiş durumda. Ben buradan açık ve net bir şekilde söyleyeyim. O ralli öyle ya da böyle yaşayacağız. Bakalım ne kadar daha öteleyecekler, ne kadar bizi süründürtecekler, orası soru işareti. Şimdi verilere bir bakacağız. Yorumlara bir bakalım. Bitcoin hangi seviyeler bizim için kritik eşik? Ethereum ne yapıyor? Total 3 tablomuz ne? Altcoin'leri ilgilendiren Others ve Dominance hangi çerçevede? Onlara bakacağız ama şöyle bir yorumlarda okuyalım. Ramazan Hoca demiş ki MMF'yi inceler misiniz? İnceleyelim. Şöyle yorumlara incelememi istediğiniz coinler varsa yazın, hepsini tek tek cevaplıyoruz. Pepe'ye bakalım Cuma Hocam. Bakalım. Yani dominanse haftanın altında yine de düşürüyorlar. Evet yani şimdi dominanse sadece düşmesi yetmiyor. Yani tek bir veriyi ele alamıyoruz Arma King Hocam. Yani Bitcoin stabil ya da yukarı yönlü hareketlerinde dominansiyonun aşağı doğru hareketleri bizleri daha çok yukarı pozitif etkiler. Altcoin'lerde bir hareketlilik yok. Pepe aynı yerde. Bir bakalım Hüseyin Hocam. Evet yani sadece Pepe değil ya, birçok coin. Coşkun Hocam demiş ki Mbax'a bakar mısın? Mbax'a bir bakalım. Bera Coin lütfen selamlar. Mehmet Hocam bakalım Bera Coin'e. <coughs> Şöyle VIP Coin demiş. Aşağı yukarı zaten bütün yorumları okuyoruz. Şöyle Sushi'yi görüyoruz. Sushi'yi es geçmişiz ama bir bakalım. Sushi ile başlarız büyük bir olasılıkla ama şöyle bir piyasaları bir değerlendiren piyasada son durumda şöyle bir geçmiş verilerine bir bakıyorduk da neyse.
Şimdi Bitcoin hatırlarsanız ben bir aydır buralarda yatay gittiğini söyledik. Hala trendimizin üzerindeyiz. Bakın yani kritik bir seviyedeyiz. Özellikle 95 binin kaybedilmesi trendin kaybedildiği anlamına gelir. Fake bir düşüş yapması. Burada ilk desteği yine 90 bin gözüküyor. Hatırlarsanız bir aydır Bitcoin'in yani Bitcoin kısmında fazla bir şey demeyeceğimi söyledim. Yani zigzaglar daha buradayken çizdik. Zigzag çizecek belli. Yani 107 bin kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketlere başlıyoruz diyemeyiz. 90 bin aşağısında da kapanışlar görmediğimiz sürece de 87 bini konuşamayız ya da daha aşağıdaki range'leri. Şimdi sıkıntı ne? Kritik olan range'ler ne? Özellikle 95 bini umarım kaybetmeyiz. Kaybedersek ne olur? Altcoin'lerde yine biz perişanları oynarız yani. Durum bu. Bakalım buradan tepki yiyecek mi? Geçen bundan bir hafta önce buradan bir tepki yiyebileceğini söylemiştik. Güzel dönüş mumları attı ama özellikle Bybit'in hacklenmesi olayla beraber tekrardan bu yükselen trendimize gelmiş durumdayız. Kısa vadeli yükselen trendimiz. Bu trendten an itibariyle net dönüş sinyalleri yok. Bakalım şu Amerika, Avrupa net bir şekilde açılsın. Oradan gelecek tepkiler çok büyük bir satış baskısı yaratmazsa buradan evet tepki alıyoruz. Tekrardan 100 bine gidiyoruz diyebiliriz. Şimdi özetlersek Ulaş Hoca Bitcoin kısmında ne dedi? Kısa vadede yükselen trendimiz vardı. Bu 95 binden geçiyor. 95 binin aşağısında <clears throat> kapanış yapmamamız lazım. Onun altında güçlü bir desteğimiz var. 90 bin, ama 90 binin de kaybedilmesi durumda daha önce hiç denenilmemiş range'imiz olan 86-87 bin bandı var. Yükseliş yönüne bakacak olursak 105 bin net bir şekilde, 107 bin net bir şekilde kırılmadığı sürece evet buradan uçuyoruz, kaçıyoruz diyemeyiz. Şimdi gelelim altcoin kısmına. Özellikle Ethereum kısmına. Bakın tam burayı kıracağız derken yani en sonki videolarımda da söylemiştim. Bu 0030 bandı kırılmadığı sürece altcoin'lerde net bir şekilde umutlanmamamız lazım. Ama bizi asıl ilgilendirecek nokta ise dediğim gibi bir gün bura kırıldığında 33 bandının kırılması bizleri asıl yukarı yönlü hareketin başlangıcı olacaktır. Total 3'e de baktığımızda aslında şu Ethereum'un grafiğini bir nevi yansıtıyor. Burada da görüyoruz ki yine Total 3 bir önceki destek seviyesine gelmiş durumda. Yani 860 bandı üzerinde Tutunan bir total tablosu görüyoruz. Tepemizde evet buralar var. Özellikle 900 bandı var. İlk range'imiz 900 bandı demiştik. Buradan yine red yemiş durumdayız. Yani 900 bandının bir öncelikle total için 900 bandının üzerinde kapanış yapması lazım. Hemen buradan dominans kısmına gelelim. Orada son durum ne? Şimdi dominansede de hatırlarsanız yani hafta sonu bir düşüş gelebileceğini söylemiştik. Geldi ama özellikle piyasaların haftanın ilk günü açılmasıyla beraber Bitcoin kurumsal tarafta ilgiyi tekrardan kendi lehine toplamış durumda. Bakalım nereye kadar gidecek bu trendimiz, daha doğrusu şöyle bir kanalımız vardı. Bu kanalı uzattığımızda 63-64 bandını yine tekrardan gösteriyor. Oraya doğru giderse ne olur? Yani Bitcoin yükselirken giderse evet tamam, altcoin'ler çok fazla ezilmez. Ama Bitcoin bir aşağı yönlü hareketinde oraya doğru gidersek altcoin'ler yine game over olur. Zaten birçoğumuz artık bakmıyoruz. Yani ben bile bakmıyorum. Videoyu 2 günde bir çekiyorum yani. Kusura bakmayın. Çünkü Bitcoin yaptığı bir şey yok. Altcoin'lerde herhangi bir sinyal yok. Sürekli düşüyoruz. O yüzden bir Bitcoin stabile varsın. Güvenli limanlara varsın. 107 bin üzerine atması lazım. İki, dominansa kendini aşağı yönlü bir çeksin ki altcoin'lerde kendi formasyonunu göstersin. Others kısmına da geldiğimizde de Others da aynı Total 3 gibi, Ethereum gibi güçlü bir desteğinde yani tutunuyor. Bakalım bura kaybedilirse yani 200 bandı gözüküyor. Diyeceklerim bunlar, hemen yorumlara geçeceğiz. Sushi aklımda kaldı. Hemen Sushi'ye bir bakalım. Orada son durum ne? Yani Sushi de aşağı yukarı Total 3'ün, yani Bitcoin paritesinin, pardon Ethereum paritesinin Total 3'ün Others tablosunun birebir benzerini çizmiş durumda. Yani 1.25 bandı öncelikle yükselişin önünde en büyük engel olarak karşımıza çıkacaktır. Çünkü burası daha önce karşımıza güçlü bir destek olarak çıkmış. Öncelik nedir? Bir 968 bandını alması lazım. 968 bandını alırsa bir sonraki range'de 1.1, 1.23 bandını konuşuruz. Peki aşağı yönlü senaryo, aşağı yönlü senaryoda 800 bandının kaybedilmesi durumunda düşüşün devam edeceğini gösteriyor. Şu anda iki range'in tam ortasındayız. Sushi ne yapıyor? Kendine yön bulmaya çalışıyor. Evet, şimdi Pepe'ye bakalım.
Cuma Hoca'nın AP'sini inceleriz. Yabancı değil Cuma. Yani aşağı yukarı birçok coin'de tablo aynı. Pepe'de de aynı hala. Desteğinde yalnız sıkıntılı tablo bu trendin aşağısında gün kapanışı yapıp yapmayacağı. Yani sürekli bu trendin üzerinde, yani aşağı doğru iğne atıyoruz ama sürekli bu trende tutunduğumuzu görüyoruz. Umarım buranın aşağısında, yani şöyle söyleyeyim, 940 bandının aşağısında çok fazla kalıcı olmaz ama pozitif verebileceğim şey düşen trend RSI'da kırılımını vermiş. Genellikle RSI'da kırılım verdiğinde eninde sonunda güzel bir noktalardan dönüyor ama bu düşüşün devam etmeyeceği anlamına gelmez. Bu formasyon tutar mı derseniz genellikle %60, %70 tutuyor ama tutmadığı durumlarda oluyor. Mesela bak burada da nerede diyebiliriz? Şurada çizmişiz. Bakın burada da RSI şurada kırılımını yapıyor. Ne yapıyor? Burada kırılıyor, bir düşüş daha geliyor. Sonra yoluna bakıyor. Belki burada aynısını yapacak, belki yapmayacak, belki size daha önce böyle şeyler gösterdiğim için siz de alıştınız. Şimdi size bunu yedirme zamanı demiş de olabilir. MMF'ye bakalım. Ramazan Hoca'nın hemen. <clears throat> Evet. Şimdi bunu daha önce incelemişiz. Yani şu kırılıma dikkat etmeniz lazım. Bu kırılım aşağı yönlü vermiş maalesef. Burada artık yani şu trend, bakın şuradan gelen bir trendimiz var. Bu trend aşağı yukarı devam ediyor. Yani bunun üzerinde şurada bir fake vermiş. Evet, burada kırılım gelmiş. Yani normalde ben bu kırılımı görsem buradan deneyebilirdim. Ama aması var. Ondan sonra şelale gibi aşağı atmış. O yani 13 katı. Buradan eski seviyesine gelebilmesin. Zirvesinin 13 katı. İlk çıktığı zamana gelebilmesi için yani 5 katı. Büyük bir oran. Neyse şimdi buna bir bakalım ya. Çayımı da yudumlayayım da arkadaşlar. Şimdi <coughs> 10 milyar adedi var. Bu fiyatlar yani borsa yani uygun bir fiyatta. Uygun bir fiyatta ama uygun fiyatta diye de yükselecek anlamında değil. Burada kendi uygun fiyattaydı. Burada kendi uygun fiyatta. Yani yeşil kırmızı alanı yakmış. Bir dönüş, yani net bir dönüş yok ya. Şurada aslında RSI'yi kırmış bak. RSI'yi kırmış ama Bak burada. Yani peki bu düşüş neyin nesi derseniz trendin üzerine kalıcı olamıyor. Şurayı bir kırarsa gider diye düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, 15 bandının üzerinde bir kalıcı olursa yoluna devam eder diye düşünüyorum ama hala net bir dönüş sinyal yok. Şurada aslında çok güzel dönüş mumları atmış ama yine trende takılı kalmış. Gördüğüm nokta bu. Umarım Ramazan Hoca çok fazla zararda değilsindir. Tez bir zamanda çıkartırsın diye düşünüyorum. AP'ye bir bakalım. Yani evet, NFT'de en büyük projelerden şimdilik bir tanesi. Rakipleri geliyor mu? Geliyor. Hem de gümbür gümbür geliyor. Neyse şimdi AP'ye bir bakalım. AP ne yapıyor? AP'nin yaptığı bir şey var mı? Arasayda görüyoruz ki yükselen dipler, yükselen tepeler grafikte <laughs> ben keyfime bakıyorum diyor. Yani buraya tutunan bir AP var. 630 bandına tutunan, 640 bandına tutunan bir AP var. Yani AP öncelikle bir şuranın üzerine atması lazım. Buranın üzerine atmadan ben çok pozitif olmam. Burası neresi derseniz 850 bandı. Diyeceklerim AP kısmında bunlar. Bunun tepesi daha 20 dolar mıydı? Kaç dolardı? Öyle hatırlıyorum. 25 dolar yani. Buradan oraya gitmesi demek 50 katı. Buraya gelmesi demek aşağı yukarı 5 katı. Yani ilk hedef, en güçlü hedefler yani şuralar olur. 2.1 ile 2.8 arası. Diyeceğim bu. Haftalık tablosuna bakalım. Yani haftalık tablosunda bir şey diyemem ya. Yani bir formasyon yok. Hala yani birçok coin, yani Cuma hocam birçok coin'de formasyon yok. Umudumuzu yitirmedik. <laughs> Bekliyoruz. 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 MBAX'a bir bakalım. MBAX geçen güzel hareketlendi. Ama piyasaların geri çekilmesiyle MBAX da bundan nasibini almıştır. Haftalık tabloda. Evet. <laughs> Yok, dönüş sinyali yok haftalık tabloda. Haftalıkta diyor ki iki bandın üzerinde kapanış yapmam lazım. Ama oraya varmadan önce önceliğimiz nedir? Şu 1.3'ün üzerine atması lazım. Yani 1.3'ün üzerine atamadığı sürece yani çok pozitif olamayız. Haftalıkta da uyumsuzluk var ama ilk önce bir şu günlükte buranın üzerinde bir kalıcı olmamız lazım. Hatırlarsanız 1.4 bandı, 0.13 14 bandına dikkat çekmiştik. Aşağı yukarı buralardan üretiyor. Bir burayı alsın. Sonra bakarız iki bandına. Ama yani güzel. Geçen hafta güzel dönüş mumları attı. Gerisini getiremedi. Özellikle Ethereum'un gerilemesiyle beraber Ethereum'daki o hack olayı, daha doğrusu Ethereum'daki değil, Bybit'in hack olayı piyasaları geriletti. Çok fazla geri çekilmemiş yani MBOX gördüm. Yani şura 1 nokta şey 1 nokta nereden çıkıyor ya? 0 135 0.14 bandı öncelikle bir alınsın. Orada birazcık pozitif oluruz. Ondan sonra gideceği yer yine bu bantlar olacaktır. 18 bantlarına dikkat etmemiz lazım. Bera Coin. Bakalım Bera'ya. Bunun grafiği yeni olması lazım ya. Ya da eski bir yerde varsa bir bakalım. Buradan bakalım var mı? Gerisi yok. Buradan bir bakalım. OKX'ten bir bakalım. Var mı? Yok. Binance'den bakalım. Yani neyse aşağı yukarı her yerde aynı. Şimdi tepeye şunu koyalım. Bunu 4 saatte inceleyelim arkadaş. Günlükte bir şey anlatmaz bu bize. Geçmişi yok. Bakalım şöyle bir trend var mı? Yani aşağı yukarı böyle bir trendimiz var bak. Belki bir adım daha geri çekilebilirim diyor. Burası da kaç? 6.4. 6.4 kaybedilmediği sürece Bera ben şimdilik pozitifim diyor. Nereden red diyor? Şurada bir 7 bandında bir ara range'imiz var. Önceliğimiz ne? 7 bandının, 7 dolar bandının üzerine atması lazım. Hala sat sinyali yakmış durumda. Zaten burada 4 saatte arasayı bas bas varmış. Ben bir düzeltme sürecine girerim demiş. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum. Yeni bir proje. Bir şey diyemeyiz. <laughs> Evet. Şöyle VIB'e bir bakalım. VIB'de son durum ne? Evet, VIP yatayda. Yani zaten çizmiş. Aynısını yapıyor. Yok. Yani güzel bir vurkaç oranı veriyorum aslında. 63 56. Yani %15, %20 civarı. %15. Yani şu iki range arasında sıkışmış durumda. Vedat Hocam. Tepede ne? 63 bandı, aşağımızda ne? 56 bandı. Şimdilik dar bir alanda top koşturuyor. Bakalım buranın üzerinde bir kalıcı olsun. Hatta şuralar diyebiliriz yani. Bir çıt yukarı 64 bandını diyebiliriz. 64 bandını kırması durumda 70 bandı var. Sıfırları söylemiyorum. Zaten Vedat Hoca alışkın sıfırları söylemediğime. Sonraki de 80 bandı gözüküyor. Bakalım. Günlüğüne bir bakalım. Günlük ne diyor? 4 saatliğimiz açık kalmış. <clears throat> Yani günlükte de diyor ki yani dediğim 63-64 bandı. Önceliğimiz burası. Sonra 70 bandı, ardından da Yani bu range'lere dikkat etmemiz lazım. Onun dışında herhangi bir yani sinyal yok. Yani trend de yok. Net bir şey gözükmüyor yani. İğneler bozuyor maalesef. Şu anda desteğinde. Bakalım burayı kaybetmesi durumunda nereye gidebilir? 52 bandı gözüküyor Vedat Hocam. Şeye bakalım. Neye bakalım? <coughs> Evet. Bu coin de düştükçe düştü yani. Şuralardan döner dedik. O bile olmadı yani. Burada da aşağı yukarı tepe. Yani buraya, oraya gelmesi demek 7 katı neredeyse. 6-7 katı. Gelir mi oraya kadar bilemem. Yani düşen trend kalmamıştır artık yani. Ama dönüş mum aslında çok güzel dönüş mumları atmış. Belki şu dönüş mumlarının bir düzeltmesi olarak görebiliriz ama önceliğimiz nedir? Hızlıca bir 22-23 bandının üzerine atması. Ardından da 29-30 bandı kalıyor. Ve bir sonraki yer ise range ise 35 bandı. Diyeceklerim bunlar. Evet, hızlı yorumlar. CATI'ye bir bakalım. CATI ne yapmış CATI? Şöyle bir düşen trend vardı. CATI'de de çize çize bir olduk yani. Yani şurada güzel okuttuk malı. Şuralarda girdik, ekleme yaptık. Keşke ekleme yapmasaydım. Yani şurada sattığımı şurada Allah'tan her şeyle almadık ama yani şu range kırıldığında aslında benim buradan çıkmam lazımmış. Neyse. Şimdi şu kanal kırılmadığı sürece ben bunda pozitif olmam. Yani şura kırılırsa yönünü yukarı çevirebilir. 20 bandı. 20 bandına dikkat etmemiz lazım CATI'de. Evet, DOGS'a da bakalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. DOGS CATI kadar pozitif değil. CATI kadar pozitif değil. Yani şu özellikle 97 bandını alsaydık CATI, DOGS gidebilir miydi? Gidebilirdi. Neyse, şimdi artık o noktaya çok var. Çok var. O noktadan çok uzaktayız. Şimdi önceliğimiz nedir artık? 48 bandı. Buradan oraya varması demek güzel bir oran demek. Ama hala bir dönüş sinyalleri yok bu coinlerde. Dar bir alanda yani 20 bandıyla aşağıda da 15 bandı arasında zikzak yapan bir DOGS var. Uyumsuzluklar var günlükte, net gözüküyor. Bakın arası yukarı aşağı yukarı, yani yükselen dipler yükselen tepeler yapıyor. Grafik diyor ki sallamıyorum diyor. Sallamıyorum diyor. Yani evet. Bu iki range'in kırılmasıyla beraber ya aşağı ya yukarı. Aşağı kırılırsa düzeltme devam eder. Yukarı kırılırsa evet yukarı yönlü yükselişler devam eder. Yani 7-8 en zirvesinin 7-8 kat uzakta. Neyse. Diyeceklerimiz bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.